Bismillahirrahmanirrahim. Akademik Arapça Sarf kitabımızın 6. dersindeyiz. Ed-Dersus Sadisu 6. ders. Kısmet olursa bugünkü dersimizde fiili muzariyi öğreneceğiz ve fiili muzariyi kısmet olursa daha yakından tanıyacağız Allah'ın izniyle. Öncelikle örnekler bölümündeyiz ve ezberliyorum bölümü var. Ehfezu ezberliyorum. Neyi ezberleyeceğiz? Öncelikle fiili mazi olan nasara, yardım etti anlamında ve nasara'nın fiili muzari versiyonu yensuru, yardım eder, yardım ediyor, yardım edecek anlamında. Ve şimdi burada fiili muzarinin malum çekimi var. Bakın fiili muzarinin malum çekimi ve yine nasara'nın fiili muzarisi olan yensurunun üzerinden ne yapacağız? Fiili muzarinin 14 tane sigasını çekeceğiz burada. Daha önceleri emsile okuyan kardeşlerimiz tabii ki sular seller gibi şu an bunu çekebiliyorlar ama ilk defa böyle bir şey görecek olan kardeşlerimiz için ne yapalım? Fiil-i muzarinin çekimini yapalım. Yensuru, yensurani, yensurune, tensuru, tensurani, yensurne, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru, nensuru. Tıpkı nasıl ki fiili mazide 14 tane siga varsa Nasara'nın çekimi için 3 tane gayip, 3 tane gayibe, 3 tane muhatap, 3 tane muhataba ve 2 tane nefsi mütekellim vardı. Aynısı fiili muzaride de geçerli. Bakın şurada 3 tane gayip, 3 tane gayibe, 3 tane muhatap, 3 tane muhataba ve 2 tane de nefsi mütekellim sigası var fiili muzarinin malum çekiminin Arapçada. Şimdi şurada da bir cetvelimiz var. Burada da zamirlerle beraber fiili muzarinin çekimi var. Şimdi yensuru yardım ediyor. Huve yensuru yani o yardım ediyor. Hume yensurani o iki erkek yardım ediyorlar. Hum yensurune cemi erkekler yani onlar yardım ediyorlar. Hiye tensuru bir bayan yardım ediyor. Hume tensurani o iki bayanlar yardım ediyorlar. Hunne yensurne o cemi bayanlar yardım ediyorlar. Ente tensuru sen yardım ediyorsun. Entume tensurani siz ikiniz yardım ediyorsunuz. Entum tensurune siz erkekler yardım ediyorsunuz.
Enti tensurine, sen bir bayan yardım ediyorsun. Entume tensurani, siz bayanlar ikiniz yardım ediyorsunuz. Entunne tensurne, siz cemi bayanlar yardım ediyorsunuz. Ene ensuru, ben yardım ediyorum. Nehnu nensuru, biz yardım ediyoruz. Nehnu nensuru, biz yardım ediyoruz. Buraya istediğiniz fiili getirip çekebiliriz. Mesela huve yektubu, huma yektubani, hum yektubune. Hiye tektubu, huma tektubani, hunne yektubne. Ente tektubu, entuma tektubani, entum tektubune. Enti tektubine, entuma tektubani, entunne tektubne. Ene ektubu, nehnu nektubu gibi. Sizler de burada aklınıza gelen bazı fiili mazileri fiili muzariye dönüştürüp onları 14 sigası içerisinde çekebilirsiniz sayın hocalarım. Yani öncelikle ağzımız buna alışacak. Yani çekimine ağzımız alışacak. Sonrasında her yaptığımız çekimin, yani 14 sigadan fiili muzarinin malumunun o 14 farklı sigasından hangi sigasını çekersek o siganın başka başka şeylere delalet ettiğini unutmayacağız. Yani kimisi müfret müzekkere, kimisi müsenna müennese, kimisi cemi müzekkere, kimisi nefsi mütekellim vahdeye, kimisi nefsi mütekellim meal gayra. Yani biz boşuna meramımızı 14 şekilde anlatmıyoruz. Yani cümlede neye ihtiyacımız varsa fiil-i muzari geliyor ve o 14 şekilden hangisi bize lazımsa onu o şekilin içerisine büründüreceğiz ve o şekilde cümlelerimizde kullanacağız. Şimdi burada bir takım mazi fiiller var. Hatta mazi fiiller var, muzarileri var ve mastarları var. Kitabımız tatbik, uygulama bölümünde bizden istediği burada gelen mazi fiilleri ne yapacağız? Meçhul mazi fiillere çevireceğiz. Daha önceki derslerimizde öğrendiğimiz bir noktaydı. Bunu nasıl yapacaktık? Mesela Nasara'yı nasıl Nusira'ya dönüştürüyorduk, hatırladık mı? Öncelikle ilk harfimizi ötreleyeceğiz ve sondan bir önceki harfimizi de kesreleyeceğiz. Deneyelim. Belaga, buliga, terake, turike, hasede, huside, dehale, duhile, setara, sutira, sekene, sukine, sadeka, sudika, katele, kutile, abede, ubide, derase, durise, hakeme, hukime, halaka, hulika gibi. Lütfen diğerlerini de ne yapın? Sizler Allah'ın izniyle meçhul fiili mazilere ne yapabilirsiniz? Dönüştürebilirsiniz. Şimdi gelelim örnekler bölümümüze.
Örnekler bölümümüze, yani içerisinde fiili muzarinin geçtiği bir takım 6 tane örnek cümlemiz var. Bunları okuyacağız. Sonrasında da kaide bölümüne geçeceğiz. Yedrusu yani ders çalışıyor. Ahmedu ed-derse yani Ahmet ders çalışıyor anlamında. Yedrusu burada fiili muzari. Yahrucu çıkıyor. Ebi babam minel ameli işten müteahhiran geç. Babam işten geç çıkıyor. Burada da yahrucu aynı şekilde fiili muzari. Tektubul ustazetu bayan öğretmen yazıyor neyi? Edderse dersi. Tektubu fiili muzari. Etlubu şaye yani çay istiyorum. Etlubu eşyaye çay istiyorum kimden? Min uhti kız kardeşimden. Kız kardeşimden çay istiyorum. Burada etlubu fiili muzari tıpkı ensuru gibi. Yenzuru İbrahimu minen nafizetim. İbrahim yenzuru bakıyor. Nereden? Minen nafizeti pencereden. İbrahim pencereden bakıyor. Yenzuru burada fiili muzari. Nehnu biz nedhulu giriyoruz. İlel hadikati bahçeye. Biz bahçeye giriyoruz. Nedhulu burada fiili muzari. Okumuş olduğumuz 6 cümlemiz var. Yedrusu, yahrucu, tektubu, etlubu, yenzuru ve nedhulu. Bunların tamamı fiili muzari. Şimdi gelelim kaidemize. Ne demek fiili muzari? El fi'lül muzari, fiili muzari dediğimiz şey huve o ma yedullu ala husulul fi'li bir fiilin meydana gelmesine delalet eder. Fiz zemenil hadiri şimdiki zamanda, evil müstakbel ya da gelecek zamanda. Yani fiili muzari dediğimiz olay bir fiilin meydana gelmesine şimdiki zamanda ya da gelecek zamanda delalet eden fiil, fiili muzari. Bu zaten aslında bildiğimiz bir kural. İkinci kural da şöyle önemli. Ve yebde'u bi ehadi hurufil mudaraati. Ne yapar fiili muzari? Muzaraat harflerinden bir tanesiyle başlar. Fiili muzari muzaraat harflerinden birisiyle başlar. Peki nedir onlar? Ene enzurunun başındaki hemze, hiye tenzurunun başındaki te, huve yenzurunun başındaki ye, nehnu nenzurunun başındaki nun. Yani hemze, te, ye ve nun. Yani hemze, te, ye ve nun. Yani eteyne harflerinden birisiyle başlar fiili muzari. Ya hemze olacak başında, ya t olacak başında, ya y olacak başında ya da nun olacak başında. Bu harflerden birisi eğer başında yoksa bizim o fiile maalesef fiili muzari deme olanağımız yok. Ama şunun da altını çizelim.
Fiilimiz 3 harfli kökü var mesela ya da 4 harfli ya da 5 harfli fark etmez. Tabi 4 harfli var, 5 harfli fiil yok Arapçada, yani kök itibariyle 5 harfli olan. Şimdi 3 harfli ya da 4 harfli fiilimizin başına gelecek bu muzaraat harfleri. 3 harfli ise bu muzaraat harfiyle 4 olacak. 4 harfli ise kökü bu muzaraat harfiyle 5 olacak. Ancak o zaman biz ona fiili muzari deriz. Yoksa 3 harfli bir fiilimiz var, başı T ile başlayan. 3 harfli bir fiilimiz var, Y ile, hemze ile ya da nun ile başlayan. Biz tutup da ne yapmayacağız? Ona fiili muzari demeyeceğiz. Burası da önemli. Şimdi gelelim alıştırmalarımıza. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Da el fi'lel mudari'al münasibe fil ferag. Yani boşluklara uygun fiili muzariyi getireceğiz. Bakalım. Et-tullabu öğrenciler elbeyte eve ne yapıyor? Yedhulu giriyor. Zaten dehale burada fiili mazi. Dehalet de fiili mazi. Tek seçenek zaten burada yedhulu. El maridu hasta, el maridu hasta yeş'uru hissediyor. Bil elemi yani acı hissediyor. Burada şe'ara zaten fiili mazi. Teş'uru fiili muzari ama müennes için bize el mariduya uygun müzekker lazımdı. O yüzden bu ikisi de olamaz. Et-talibetu kız öğrenci ne yapıyor? Şiir yazıyor diyeceğiz. Yani tektubu eşşi'ara şiir yazıyor. Yektubu müzekker için, nektubu da cemi için. Cemi için bizimki et-talibetu müennes ve müfret. Buna uygun olan tektubu müennes ve müfret olan fiili muzari. Sa'idun, Sa'id ne yapıyor? Yehrucu çıkıyor bakiran, yani erkenden çıkıyor. Nehrucu diyemeyiz. Cemi sigası fiili muzarinin. Harece zaten fiili maz. Nehnu biz ne yapıyoruz? Neskunu oturuyoruz fi beyti ceddi. Dedemin evinde oturuyoruz. Biz dedemin evinde oturuyoruz. Buraya neskunu gelecek. Er-ricalu adamlar minel mescidi mescitten ne yapıyor? Yahrucu çıkıyor. Yahrucu er-ricalu minel mescidi olacak. Harece zaten fiil maz. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Et-tedribu thani. Da fi'len mudari'an münasiben. Uygun fiili muzariyi koyun alıştırması. Burada fiili muzariyi biz seçeceğiz. Bakalım. Tektubu Zeynebu el-vacibe. Zeynep ödevi yazıyor. Tektubu Zeynebu el-vacibe. Ene ben enzuru minen nafizeti. Pencereden bakıyorum. Ene enzuru. Nehnu nezhebu ilel hadikati. Biz bahçeye gidiyoruz. Nehnu nezhebu.
Yestaykizu uyanıyor. El muvazzafu memur mines sabahi sabahleyin uyanıyor. Yestaykizu. El mu'minu yed'u li rabbihi. Mümin Rabbi için dua ediyor. Yani Rabbine dua ediyor. El mu'minu yed'u li rabbihi. Şeyma'u ta'am. Şeyma yemeği ne yapıyor? Mesela tetbuhu pişiriyor. Tetbuhu şeyma'u ta'ame. Şeyma yemek pişiriyor olacak. Gelelim üçüncü alıştırmamıza. Et-tedribu thalithu. İmle el feraga boşluğu doldur. Bir kelimetin münasebetin. Uygun kelimeyle boşluğu doldur. Bize verilen 8 tane cümlemiz var ve 8 tane kelimemiz var. Bunları ne yapacağız? Alacağız. Uygun boşluklara getireceğiz. Bakalım. El ebu baba ilel beyti eve ba'del ameli işten sonra. Baba işten sonra eve ne yapıyor? Ne yapıyor? Giriyor. Ya da tehduru olmaz burada. Yedhulu olur. Baba işten sonra eve geliyor diyebiliriz. Burayı. Umer'u Ömer edderracete bisiklete ne yapıyor? Fil hadikati Ömer bisikleti bahçede ne yapıyor? Yetruku terk ediyor. Yetruku Umeru edderracete fil hadikati. El maridu hasta el musteşfe hastaneye ne yapıyor? Hemen bakalım. Burada en uygunu yetruku olabilir. Yetruku'yu burada kullandık. Bir saniye. Diğerlerine bakalım. Buna da geliriz. Seeşrabu el asira meyve suyu içeceğim. Seeşrabul asira burası oldu. El mu'minu Allah'a kethiran yani mümin Allahu Teala'ya çokça ne yapıyor? Yeşkuru teşekkür ediyor. Bi elemin fi rahsi eş'uru hissediyorum. Bi elemin fi ra'si başımda ağrı hissediyorum. Hazel yem bugün. Buraya eş'uru gelecek. Et-talibu öğrenci yahrucu çıkıyor. Mines saffi sınıftan çıkıyor. Ummi annem ve kız kardeşim ilel hafleti tehduru burada da geliyor olacak. Tehduru ummi ve uhti ilel hafleti. Annem ve kız kardeşim konsere gidiyor. Tehduru ummi ve uhti ilel hafleti. Burada hafle ne anlamında? Konser anlamında. Evet şimdi burada hangisi kaldı? Şu yugadiru kelimesi kaldı. Yugadiru kelimesi kaldı sadece herhalde kullanmadığımız. Yugadiru Yugadiru terk ediyor anlamında. Yugadirul maridu el musteşfe, hasta hastaneyi ne yapıyor? Terk ediyor olacak sayın hocalarım. Buranın doğru bir şekilde yerleştirilmiş hali. Gelelim dördüncü alıştırmaya. Esnid el efalel madiyete ile damair, yani gelen mazi fiilleri zamirlere isnat edin demiş ama konumuz fiili muzari ve burada gördüklerimiz de fiili muzari. Muhtemelen şurada bir yazım hatası var. Muzari fiilleri zamirlere isnat edin. Mesela feale fiili yaptı anlamında ene ef'alu ben yapıyorum. Huve yef'alu o yapıyor. Hiye tef'alu o bayan yapıyor. Nehnu nef'alu biz yapıyoruz. Ketebe yazdı. Ene ektubu yazıyorum. Huve yektubu o yazıyor. Hiye tektubu o bayan yazıyor. Nehnu nektubu biz yazıyoruz. Ene ersumu ben çiziyorum. Huve yersumu o çiziyor. Hiye tersumu o bayan çiziyor. Nehnu nersumu biz çiziyoruz. Ga'ade ene ek'adu ben oturuyorum. Huve yek'adu o oturuyor. Hiye tek'adu o bayan oturuyor. Nehnu nek'adu biz oturuyoruz. Ene e'budu ben kulluk ediyorum. Huve ya'budu o kulluk ediyor. Hiye te'budu o bayan kulluk ediyor. Nehnu ne'budu biz kulluk ediyoruz. Şe'ara hissetti anlamında. Ene eş'uru ben hissediyorum. Huve yeş'uru o bayan o hissediyor o erkek. Hiye teş'uru o bayan hissediyor. Nehnu neş'uru biz hissediyoruz. Ene eskutu ben düşüyorum. Huve yeskutu o düşüyor. Hiye teskutu o bayan düşüyor. Nehnu neskutu biz düşüyoruz olacak. Yani aslında pek fazla zor değil ama tabi birazcık pratik, biraz da fiil-i muzarinin malum çekiminin o 14 sigasına da aşina olduğumuz zaman çok rahat bir şekilde fiil-i muzariyi ne yapabiliriz? Zamirlerle beraber çekerek kullanabiliriz. Et-tedribul hamisu 5. alıştırma. İstahdim el ef'alel mudari'ate latiyete fi cümelin mufide. Kema fil misal. Örnekte olduğu gibi şu gelen fiili muzarileri cümlelerin içerisinde kullanacağız. Mesela tetlubu'yu nasıl kullanmış? Tetlubul ummu tabaka minel veledi. Anne çocuktan tabak istiyor olarak kullan. Mesela nahrucu minel beyti evden çıkıyoruz. Tek'udu alel kursiyyi o bayan sandalyenin üzerine oturuyor. Etruku saffe sınıfı terk ediyorum. Yeş'uru Muhammedun elemen fi ra'sihi. Bi elemin fi ra'sihi. Muhammed başında bir acı hissediyor. Yethbutu mesela ne diyelim?
Yesbutul kalemu alel maideti. Kalem masanın üzerinde sabit oluyor olarak yine ne yapabiliriz? Bunları cümlelerde kullanabiliriz. Et-tedribu sadisu, 6. alıştırma. Gelen mazi fiillere zamirler isnat edeceğiz. Örnekte olduğu gibi. Evet, yine burada olmadı gibi sanki. Ya da şöyle diyelim. Gelen mazi fiilleri muzari yapıp sonra zamirler isnat edeceğiz diyebiliriz. Deneyelim. Mesela yef'alu yapmış. Fealeden olma. Yef'alu, hume yef'alani, hum yef'alune, entunne tef'alani, entunne tef'alne olacak. Entume tef'alani. Burası tef'alani olacak. Onu düzeltelim. Mesela raseme. Hume raseme yersumani, hume yersumani, hum yersumune, entunne tersumani, entunne tersumne olacak. Kaadeyi yapalım. Hume yek'adani, hum yek'adune, entume tek'adani, entunne tek'adne olacak. Abedeyi yapalım. Hume ya'budani, hum ya'budune, entume te'budani, entunne te'budne olacak. Şe'arayı yapalım. Hume yeş'arani, hum yeş'arune, entume teş'arani, entunne teş'arne olacak. Sekatayı yapalım. Hume yeskutani, hum yeskutune, entume teskutani, entunne teskutne olacak. Gelelim 7. alıştırmaya. Burada ne yapacağız? Öncelikle fiili göstereceğiz. Sonrasında onun aynel fiilinin harekesini göstereceğiz. Bakalım. Öncelikle örneğimize bakalım. Şimdi yenzurul veledu ile ummihi. Çocuk annesine bakıyor. Buradaki fiilimiz yenzuru ve çeşidi fiili muzari ve aynel fiilinin harekesi de nedir burada? Dammedir. Terake şebabu et-tedhin. Tedhin sigara. Yani gençler sigarayı bıraktılar. Terake buradaki fiilimiz ve çeşit olarak fiili mazi. Aynel fiilinin harekesi de fetha. Yesturullahul mu'minin. Allahu Teala ne yapar? Müslümanları gizler, örter anlamında muhtemelen bir cümle burası. Yesturu fiili muzarimiz burada. Çeşidi fiili muzari. Aynel fiilinin harekesi de damme. Allahümme iyyâke na'budu. Allah'ım yalnızca sana kulluk ederiz. Buradaki fiilimiz na'budu ve tür olarak fiili muzari. Aynel fiilinin harekesi de damme.
Dehale Yusufu es-sicne. Yusuf hapishaneye girdi. Buradaki fiilimiz dehale ve çeşit olarak mazi fiil, aynel fiilinin harekesi fetha. Bir ayeti kerime var. Vallahi yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Yani Allahu Teala istediği kimseyi hesapsızca ne yapar? Rızıklandırır. Yerzuku buradaki fiilimiz ve fiili muzari. Aynel fiilinin harekesi de yine damme. Bir başka ayeti kerime لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا İnkar edenler dediler ki اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ibn Meryem. Haşa, Allah nedir o? Meryem oğlu Mesih'tir dediler Allah için. Haşa sümme haşa. Buradaki fiilimiz kalu fiili. Kalu fiilini de söyleyebiliriz. Aynel fiili fethalı kalunun ama dönüşümden dolayı kale'ye dönüşüyor. Onu da hatırlatmış olalım. Şuradaki keferayı da alabiliriz. Kefera yine türü fiili mazidir ve aynel fiili fethadır. Yani kale'yi de alsak, keferayı da alsak ikisinin de aynel fiili fetha. Et-tedribu thâminu 8. alıştırma. Şimdi gelen cümlelerin içindeki fiilleri muzari fiile çevireceğiz. Güzel bir alıştırma. Bakalım. Katele Ahmedu el kelbe. Ahmet bir köpeği öldürdü. Yaktulu Ahmedu el kelbe. Ahmet köpeği öldürüyor. Çok yazık. Neşeral müellifu el kitabe. Müellif yani yazar bir kitap ne yaptı? Neşretti, bastırdı yani bastı anlamında. Yenşuru diyelim. Yenşurul müellifu el kitabe. Deraset talibani el ulumel İslamiyete. İki öğrenci İslami ilimler okudular. Yedrusu diyeceğiz. Yedrusu et talibani el ulumel İslamiyete. Nazarat Betulu ile sema. Betul gökyüzüne baktı. Ne diyeceğiz? Tenzuru bakıyor. Tenzuru Betulu ile semai. Dehaltu suka çarşıya girdim. Yani edhulu suka çarşıya giriyorum diyeceğiz. Mekefetit tabibatu fi İstanbul. Mekese oturdu anlamında bir fiildir. Bayan doktorlar İstanbul'da oturdular. İkamet ettiler. Temkusu. Mekese yemkusu temkusu oturuyor yani. Temkusu et tabibatu fi İstanbul olacak. Nakaşna alel cudran. Nakaşna alel cudran yani cidar duvar kelimesi. El cudran duvarlar. Duvarların üzerine nakış yaptık. Yani yazı yazdık anlamında. Süsledik anlamında. Biz ne diyeceğiz? Nenkuşu alel cudran. Nenkuşu alel cudran olacak fiili muzari versiyon. Et-tedribu tasi'u 9. alıştırmadayız. Doğru fiili muzari seç alıştırması. Bakalım. El insanu en nevme lil ibadeti. İnsan uykuya ibadet için ne yapıyor? Tehcuru, nehcuru, yehcuru olacak. Yani müracaat ediyor anlamında muhtemelen. Evet, yani insan ibadet için uykuyu terk ediyor. Burada yehcuru'yu kullanacağız. Er-ricalu adamlar minel mescidi mescitten ne yapıyor? Yahrucu çıkıyor. El hadikate fi defteri yani defterime bir adet ne yapıyorum? Bahçeyi ersumu çiziyorum. El hayvanatu ilel gâbe hayvanlar çöle ne yapıyorlar? Tehrubu olacak. Burası da hayvanlar çöle kaçıyor. Tehrubuyu burada kullanacağız failden dolayı. Fatimetul hatife fevkat tavile. Fatıma telefonu masanın üzerinde ne yapıyor? Tetruku terk ediyor. Bırakıyor yani. Nahnu biz nak'udu oturuyoruz alel makaid yani koltukların üzerinde oturuyoruz biz. Koltukların üzerinde oturuyoruz olacak. Gelelim 10. alıştırmaya. Ayyin el fi'le thumme beyin nev'ahu. Şimdi fiillere bakacağız. Buradaki fiilleri ve önce fiilleri göstereceğiz. Sonra da fiilin çeşidini söyleyeceğiz. Yani mazi mi, muzari mi, emir mi? İlk cümlemiz eş'uru hissediyorum. Bi huznin şedidin. Şiddetli bir üzüntü hissediyorum. Buradaki fiilimiz eş'uru ve türü de fiili muzari. Dehalel etfalu el medresete. Çocuklar okula girdiler. Buradaki fiilimiz dehale ve tür olarak fiili mazi. Yerzukunallahu. Allah bizi rızıklandırıyor. Ni'amen kesiraten. Yani birçok nimetle bizleri rızıklandırıyor. Buradaki fiilimiz yerzuku ve fiili muzari. Hel sekattuma mineşşecera. Yani siz ikiniz ağaçtan düştünüz mü? Siz ikiniz ağaçtan düştünüz mü? Burada sekata var. Fiili mazi. Yenkulun nadilu ta'ame ilel maide. Nadil yani garson ne yapıyor? Yemeği masanın üzerine taşıyor. Yenkulu fiili muzari. Halakallahu kulle şeyin. Allah azze ve celle her şeyi yarattı. Halaka fiili mazi. Nenşuru selame fil alem. Nenşuru biz yayıyoruz. Selamı yani barışı, selamı dünyada yayıyoruz. Nenşuru buradaki fiilimiz ve fiili muzari. Fatiha suresinden bir ayeti kerime var. İyyâke na'budu. Biz yalnızca sana kulluk eder. Ve iyyâke nesta'in. Ve yalnızca senden isteriz.
Anlamında bir ayeti kerime. Burada ne'budu fiili muzarimiz var ve nesta'inu fiili muzarimiz var. Taraka el evladul babe ve herabu. Tarakal evladul babe ne yaptı? Çocuklar kapıya vurdu ve herabu ve onu ne yaptılar? Harap ettiler. Onu parçaladılar. Burada iki tane fiilimiz var. Birincisi taraka fiili mazisi, ikincisi de herabu fiili mazisi. Evet, böylelikle Arapçada sarf ilmine dair önemli konulardan birisiydi fiili muzari. Şimdi şöyle düşünebiliriz, yani diğer kitaplarda belli bir mesafe kat ettik ama bu akademik Arapça sarf kitabımızın daha henüz başındayız. 6. dersi okuduk bugün. O yüzden inşallah bundan biraz daha video kaydettiğimiz zaman daha ileri seviye konulara geçeceğiz Allah'ın izniyle. Daha önümüzde nice kitaplar ve sarf ilmine dair nice derslerimiz olacak. Yeri gelecek kolay ve basit konuları, yeri gelecek adını bile duymadığımız zor ve çetrefilli konuları da inşallah hep beraber izleyeceğiz. Hep beraber öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.